Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da çayırdan yetişme, çelikten yetiştirme bir üzümümüz var. Buna siyah Elazığ üzümü aşılayacağız. Şöyle tek gözlü bir kalemim var. İlk kez ve farklı olarak üzümde dilcikli İngiliz aşısı yapacağım. Daha önce çok kişi de görmedim. Daha doğrusu hiç kimse de görmedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar anacımızı bu. Buradan kesiyoruz anacımızı. Evet. Yine açı vererek anacımızı arkadaşlar. Bakın burada yuvasını oturtarak açı vererek şurayı alalım. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir düz kesim oldu. Bu da tam bunun kalınlığında. Yine buna da aynı şekilde açı vererek arkadaşlar. Bakın sıfıra yakın. Neydi arkadaşlar dilcikli İngiliz aşısındaki şeyimiz? Şu orta noktanın hemen üstü. Açtığımız açının 3'te 2'si kadar bölgesinden şuradan bakın. Burada gördüğünüz kalemi açtım. Şimdi anacı aynı şekilde yapıyorum. Orta noktanın hemen üstü neresi? Şurası arkadaşlar. Bakın çok da güzel açıldı. Yine bunu aynı şekilde diğer aşılarda olduğu gibi çift taraflı oturtmamız lazım bizim. Evet. Bu tarafa geçti. Evet, burası da girdi. Şu an evet. Biraz daha vurduk mu? Tamam. Şu kısımda örtüşsün ki kalyus oluşumunda sıkıntı yaşatmasın diye. Çok güzel de oldu. Kalemi anaca İngiliz aşısı yöntemiyle koyduk. Dediğim gibi çekirdekten ya da çelikten ürettiğim bir anaçtı. Şimdi bunu da yine diğer aşılarında olduğu gibi stres filminde saracağız arkadaşlar. Bakın.
Bu üst noktaya hem cam macunu koyuyorum. Bakın hem cam macunu koyuyorum hem de şöyle bir stres filmimizle çekerek sarıyorum arkadaşlar. Sadece gözümüz dışarıda. Güzel bir aşı oldu. Söylediğim gibi ben ilk kez deniyorum üzümde dilcik İngiliz aşısını. Mart'ın 9'undayız. Cemreler düştü. Meyveler uyanmaya başladı ağaçlar. Siyah Elazığ üzüm aşıladık normal çekirdeği kaleme. Düzeltiyorum. Çelikten yetiştirme anaca. Çok basit bir yöntemdi. Dilcikli İngiliz aşısının diğer eriye, elmaya, armuda uyguladığımız yöntemiyle açarak yuvasını yerleştirdik. Süreci yine takip edeceğiz arkadaşlar, paylaşacağım. Çok da güzel bir aşı oldu. Mart'ın 9'undayız. Umarım faydalı olmuşumdur. Bunlar çok basit bir hobiler. Ama meyvelerini yediğiniz zaman ya da fidanın büyüdüğünü gördüğünüz zaman çok güzel bir duygular olan bir hobiler. Diyeceğiz bu sefer yarma yöntemiyle. Şuraya alalım. Bunu dilcikli İngiliz aşısı yöntemiyle yapmıştık. Bunu da yarma yöntemiyle arkadaşlar. Bakın şöyle bir açtım bu anacımızı. Yine kalemden yetiştirmeye çekirdekten yetiştirme anacımız vardı. Buna yine siyah Elazığ üzümü aşılayacağım. Kalemimizi de bu şekilde açtım. Bakın burası yuvası. Bu şekilde kenarlarını da yaptım. Şimdi bunu çok basit yöntemle bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Biraz içeriden koymamız lazım burayı. Evet, görüyorsunuz bakın. Şu açı çok önemli. 0'a 0. Bunu sıktığımız zaman arkadaşlar bu şekilde kalacak. Bu da yarma yöntemiyle yaptığımız bir aşı. Şimdi bunu saracağız. Yine Mart'ın 9'undayız. 2023'teyiz arkadaşlar. Kenarında yardığımız kısımlarda yine yağmur ve benzer şeyler girmesin diye bakın şu şekilde buraya da bağlayabiliriz böyle.
Evet. Zaten üst kesimi daha önceden budandığı için buradan su kaçırma şeyi yok. Kaybetme şeyi yok arkadaşlar. Bu şekilde bağladık. Yarma aşısı yaptık üzüme. Çelikten yetiştirme anacımıza yarma kalem uygulayarak siyah Elazığ üzüm aşıladık. Bu da çok basit bir yöntem. Umarım faydalı olmuşumdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.